Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birileriyle oynuyoruz.
Slow and steady wins the race.
Ya ben bu karakteri girmeyecektim ki. Ben bu arada arkadaşlar 40 kademe oldum. Mega kutu açtım. 5 yazdı, bir şey yazmadı.
Rest for the wicked.
Hadi bitelim. Bugün bu arada yine yarışmaya katılan haritalar oynuyoruz.
Old Gale's gonna make it snow. Well, blow me down. Off I go. Ah, shoot. Well, blow me down.
Çok güzel şovlar oluyor.
Off I go.
Gidelim arkadaşlar şuradan. Şuraya, şurada bir spotum var. Ha, Spike kostümünde spot.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Şunu alalım. Bugün bu arada Gale oynuyoruz.
Old Gale's still got it. <laughs> A wet spark gets
Hayır, 109 canla.
Slow and steady wins.
Hayır ya, yedik. Ya kaybettik. Sohbet 7 ne var ya? Arkadaşlar giriyoruz da ben görevlere bakayım bir. Mortis bir alayım. Yani hemen şey oynamıyoruz arkadaşlar. Allah birdir, doğru kardeşim.
Allah birdir öldürmeye korkuyorum ya. Öldürsem mi Allah birdir? O isim sadece gerçek mi? O yüzden öldüreceğim. Şimdi buradaki isim gerçek, Allah'a söylemedim tabi. Hadi be, son anda sıyırdık. Ben yanlışlıkla az önce topu ittim. Allah birdir öldü. Necro öldü. Zeus gol attı. Suçu şov yapıyor. Ya ben de gol atacağım, atamıyorum. Şansı mıdır? Neyedir anlamadım. Hayır, kaybettik ama bu haritada olabilir. Ay çok iyi diye tıkladım. Mortis alma. Sosyopi diye biri bana Mortis alma demiş. Tamam. Edgar, Edgar alalım Edgar. Bizim Edgar şovlarımız vardır da bu ne yahu? Böyle de şov olur. Baba olur derse şov olur. Pençe gol attı.
Hayır, Luka Pro gol attı. Neyse, Edgar biraz güzel şu oluyor. Şov var. Pençe gol attı. Çok güzel. Biz şuraya bir atlayacağım hemen. Carl Pro da gelmiş. Piper da beni öldürmüş. Hayır, yapamadım. Ultiyle atardım da o da olmadı. Sen kimi öldürüyorsun? Eymen Pro var, onu mu öldürüyorsun? Uy. 2-0. Bir kişi çıktı. Bu çıktı, onu bir daha davet edelim. Davetimizi de reddetti. Ben de bir tek oynasam be, istek geldi. Bu ne yapıyor ya? Ben oynamıyor ki, çık. Aynen tek girdi galiba pençe diye biri. Ne oldu ya şu an, ben anlamadım. Ben de tek mi gireceğim, anlamadım ben bu işi ya.
Nick Tma Angle. Nick E T M R A Angle ne be? Daha oyuncu, altta oyuncu 19 sal. Hatta şu yapalım. Bir maç daha yapalım. Son maçımız olsun bugünlük arkadaşlar. Sanki video sanki bana 15 dakika falan çektik gibi geldi ya. Neden öyle bir his geldi? Çok saçma bir arena. Buraya atıyoruz değil mi? Evet, burada buraya atıyoruz. Çok saçma. Rak iki kere gol attı. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Sağlıkla kalın. Brawler Eymen kanalında kalın. Bay bay.